Truckers M P'yi indirmek, Truckers M P forumu, etkinlik oluşturmak ve etkinliklere katılmak, kendi şirketinizi kurmak, başkalarını işe almak ya da kurulmuş bir şirkete katılmak, Truckers M P hakkında detaylı bilgilere ulaşmak, destek bildirimi oluşturmak ve Truckers M P yetkilerine ulaşmak, sunucular hakkında bilgi, trafik durumu ve Truckers M P gerçek zamanlı harita. Detaylı tüm bilgiler video içerikte sizlerle. Nebula Game YouTube kanalından merhaba. Değerli oyuncu dostlarım, bu videoda E T S iki ve A T S oynayan oyuncuların vazgeçilmezi olan Truckers M P hakkında bilgiler vereceğim. Videonun başlangıcında izlediğiniz ön izleme kısmında bahsetmiş olduğum tüm konulara tek tek değineceğim. Öncelikle bilmeyenler için Truckers M P nedir ondan bahsedelim. Truckers M P, Euro Truck Simulator iki ve American Truck Simulator oyunlarını çevrim içi oynamanızı sağlayan kendi sunucuları, topluluğu, kuralları ve sistemi olan ücretsiz bir multiplayer platformdur. Euro Truck Simulator iki veya American Truck Simulator oyuncuları Truckers M P sayesinde dünyanın dört bir yanından oyuna katılan diğer oyuncularla aynı anda online oynayabiliyorlar. Şimdi size bu platformla ilgili bilmeniz gereken birçok önemli noktayı anlatacağım. Ama önce bu tarz rehber içeriklerin daha fazla yayınlanabilmesi için kanalımıza abone olmayı ve bize motivasyon sağlaması için videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoma başlamadan önce hemen belirteyim. Bu video herhangi bir reklam veya sponsorluk içermez. Sadece Nebula Game YouTube kanalının seçkin kitlesini bilgilendirmek amacıyla üretilmiştir. truckers m p nokta com adresine gidiyoruz. Eğer üyeliğiniz yoksa öncelikle üye olmanız gerekiyor. Sonrasında kullanıcı adı ve şifreniz ile giriş yapabilirsiniz. Truckers M P sitesinin ana sayfasındayız şu an. Şimdi size ilk aşamadan bahsedeyim. Truckers M P'yi kullanabilmek için öncelikle Truckers M P Launcher'ı indirmeniz, kurmanız gerekiyor. Bu program oyunu multiplayer modda başlatmanızı, sunuculara bağlanmanızı ve tüm güncellemeleri otomatik olarak almanızı sağlıyor. Zaten özellikle Truckers M P'nin kurulumu ile ilgili bir video ürettik. Bu video kanalımızda mevcut. Aynı zamanda sağ üst kısma Truckers M P nasıl kurulur diye bir kart bırakıyorum. Bu videonun açıklama kısmına da ayrıca Truckers M P kurulum videosu linkini de bırakacağım. Ana sayfanın alt bölümüne doğru indiğimizde ortaklarımız kısmını görüyoruz. Burada Truckers F M, ProMods ve D-Bus World gibi topluluk odaklı platformlar yer alıyor. Özellikle burada yer alan ProMods ve D-Bus World hakkında kısa bilgi vereyim. ProMods, E T S iki ve A T S haritalarını çok daha detaylı, geniş ve gerçekçi hale getiren popüler bir mod paketidir. ProMods'u nasıl indirip kurabileceğinizi anlattığımız videonun linki açıklama kısmında.
D-Bus World ise Euro Truck Simulator iki ve American Truck Simulator'da şehir içi otobüs ve toplu taşıma deneyimini ekleyen bir moddur. D-Bus World kurulumu için hazırladığımız videonun linkini yine açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Truckers M P Launcher'ı nereden indirebiliriz? Ana sayfanın en üst kısmında burada indir seçeneği var. Tıklıyoruz. Açılan sayfada şimdi indir seçeneğine bastığımızda Truckers M P Launcher bilgisayarımıza inmiş oluyor. Bir sonraki konumuz Truckers M P Forum. Arkadaşlar, Truckers M P Forum, Truckers M P topluluğunun resmi tartışma ve bilgi paylaşım platformudur. Burada oyuncular oyunla ilgili teknik sorunlarını paylaşabilir ve yardım alabilirler. Forumda ayrıca Truckers M P ekibinin duyuruları, güncellemeleri ve etkinlik bilgileri düzenli olarak paylaşılır. Oyuncular deneyimlerini ve ipuçlarını tartışabilir, multiplayer deneyimlerini geliştirecek önerilerde bulunabilirler. Kısacası Truckers M P Forum topluluğun bir araya geldiği, soruların cevaplandığı ve en güncel bilgilerin paylaşıldığı işinize yarayacak bir bölümdür. Yani şöyle söyleyeyim, ben düzenli olarak burayı takip ederim, incelerim. Sizin de ilginizi çekebileceğini düşündüğüm için bahsetmek istedim. Bir diğer konu başlığımız etkinlikler bölümü. Arkadaşlar, bu bölümde bir etkinlik oluşturabileceğiniz gibi daha önce başka oyuncular tarafından oluşturulmuş tüm etkinlikleri görebilirsiniz. Her etkinliğin belli kuralları vardır. Belirlenmiş bir rotası vardır, tarih ve saati vardır. Bu organizasyonlar sayesinde çok sayıda oyuncu bir araya gelir, güzel ve renkli görüntüler ortaya çıkar. Eğer daha önce bir etkinliğe katılmadıysanız mutlaka en az bir kere katılmanızı tavsiye ederim. Yani arkadaşlar, bir de şöyle bir durum var. Mesela E T S ikiyi çok seven, gece gündüz oynayan insanlar var. Bu oyunu tek başınıza oynayacağınıza daha iyi bir seçeneğiniz var. Bakın burada topluluklar var. Katılın onlara, oyundan daha fazla zevk alacaksınız. Evet, sıra geldi V T C kısmına. V T C, Truckers M P'de oyuncuların bir araya gelip kurduğu sanal kamyon şirketleridir. Burada birlikte sürüş yapabilir, görevler alabilir ve toplulukla etkileşimde bulunabilirsiniz. Dilerseniz kendiniz bir şirket kurabilir ve arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Ya da başkalarının kurduğu şirketlere katılabilirsiniz. Mesela bu bölümde öne çıkan şirketlerin isimleri yer alıyor. Gördüğünüz gibi Tamil Nadu Lojistik, A T R Taşımacılık, Anadolu Lojistik ve Malkoçoğlu Lojistik olarak dört tane görüyoruz. Her bir şirketin yüz kişiyi aşan üye sayısı var. Biz de Nebula Game ailesi olarak kendi şirketimizi kurduk. Eğer aramıza katılmak isterseniz katılım için gerekli bilgi ve bağlantıyı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sıra geldi bilgi tabanı bölümüne.
Arkadaşlar, bu bölümü daha önce detaylı olarak inceledim. Eğer cevabını merak ettiğiniz bir soru varsa Truckers M P'de herhangi bir problem yaşıyorsanız bu bölüm sayesinde çözüm bulabilirsiniz. Gerçekten çok detaylı, çok kapsamlı bir bölüm. Hatta Truckers M P ile yeni tanışanlara ilk olarak bu bölüme bakmalarını tavsiye ederim. Mutlaka zaten dikkatinizi çeken bir konu başlığı olacak ve içerisine girmiş olacaksınız. Şimdi geldik destek sistemi bölümüne. Arkadaşlar, burası mutlaka bilmeniz gereken bir bölüm. Peki neden? Euro Truck Simulator iki ve American Truck Simulator'ı Truckers M P üzerinden oynayan her oyuncu kurallara eksiksiz olarak uymalıdır. Kurallara uymadığınızda oyundan atılma veya ban yeme gibi durumlar var. İşte böyle durumlarda haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız bu gösterdiğim bölümden destek bildirimi oluşturabilirsiniz. Mesela E T S ikide özellikle kalabalık bölgelere gittiğinizde istemeden başka çekiciye çarpabiliyorsunuz. Böyle durumda sizi admin görmesine gerek yok. Diğer oyuncular tarafından S S alınıyor ve oyuncu report ediliyor. Yine alacağınız cezalarla ilgili kendinizi savunmanız, ban sürecini hızlıca çözmeniz için burası hayati önem taşıyor. Bir diğer bahsetmek istediğim ve kayda değer gördüğüm bölümdeyiz. Bu bölümün adı sunucu durumu. Arkadaşlar, Truckers M P'yi tercih etmemizin en önemli sebebi çok sayıda oyuncuyla online oynamaktır. Ve biz oyuna girerken kalabalık olan sunucuları tercih etmek isteriz. İşte bu noktada sunucular adlı bu bölüm hangi sunucuda kaç kişi olduğunu göstermektedir. Son olarak bir dipnot vereyim. Burada gördüğünüz sunucuların belli kriterleri var. Mesela simülasyon bire girerseniz yüz on kilometre hız sınırı vardır. Geçmenize müsaade edilmiyor. Simülasyon ikide ise bu hız sınırı yüz elli kilometre olarak belirlenmiştir. Bu söylediğim sunucu kriterlerini de yine bu bölümde görebiliyorsunuz. Burayı da anlattık. Şimdi Truckers M P oyuncularına gerçekten faydalı olacak başka bir bölüme geçiyoruz. Truckers M P trafik kısmını anlatacağım. Arkadaşlar, bu bölümde sunucuların içindeki trafik durumunu gösteren bir alt kırılım var. Örnek vererek anlatayım. Simülasyon bir sunucusunda Calais Duisburg yolunda yoğun bir trafik olduğunu gösteriyor. iki yüz yetmiş iki oyuncu gözüküyor. Calais kavşak lokasyonunda trafiğin ağır işlediğini, elli oyuncu olduğunu görüyoruz. Şehir ve bazı yollara göre trafik yoğunluğunu, trafiğin akışını, oyuncu sayısını gösteren anlık çalışan bir bölümdür. Bizler Nebula Game YouTube kanalı olarak canlı yayın açacağımız zaman buraya bakar ve trafiğin yoğun olduğu lokasyonları seçeriz. Oyun keyfinizi arttırmak için yine keyifli ve fayda sağlayan bir bölümden daha bahsettim. Şimdi son bölüme geldik. İşte bu bölüm benim Truckers M P'de en sevdiğim ve bence en faydalı bölümdür. Truckers M P canlı harita özelliğinden bahsediyorum. map nokta truckers m p nokta com adresinden ya da Truckers M P adresine gidip bilgi sekmesi altından harita seçeneğine tıkladığınızda bu bölüme erişebilirsiniz. Arkadaşlar, bu özelliği neden bu kadar seviyorum? Öncelikle kısaca bundan bahsedeyim. Bir gün ekip olarak yayın açacağız. Aramıza katılacak bir arkadaş var. Yayın saati geldi, kendisi ortalarda yok. Şimdi bu arkadaş E T S ikide yük taşırken orada kazandığı parayı çok önemsiyor. Yükü götürüp parasını almak istiyor.
Ben kendisini aradığımda evde olmadığını, yarım saate kadar eve gideceğini söylüyor. Steam üzerinden de bizi engellemiş, oyunda olduğunu görmeyelim diye. Bu harita özelliği sayesinde arkadaşın adını yazdım. Bir baktım adam Promos'ta Kirkenes maden yoluna yük götürüyor. Böylece o arkadaşı tespit etmiş olduk. İşte bu özelliği diğerlerine göre daha çok sevmemin sebebi bu. Peki nedir bu canlı harita? Sizlere detayları aktarayım. Sol tarafta server list yazıyor. Buradaki serverlara tıkladığımızda o serverda oynayan oyuncuları harita üzerinde gösteriyor. Bir arkadaşınız da olabilir, ekibinizden birisi de olabilir, size çarpıp kaçan birileri de olabilir. Harita özelliği sayesinde kim nerede görebiliyorsunuz. Harita üzerinde çekiciler küçük kırmızı simgeler halinde gözüküyor. Bu kırmızı simgenin üzerinde küçük mavi bir ok var. Bu da oyuncuların hangi istikamette gittiğini belirtiyor. Haritaya yakınlaştıkça oyuncuların isimleri gözükür. Aynı Google haritalarda olduğu gibi mouse'un sol tuşu ile tıklayıp sağ sol yaptığınızda harita üzerinde gezinirsiniz. Mouse'un topunu ileri ittiğinizde ve geri çektiğinizde haritaya yakınlaşıp uzaklaşır. Sol tarafta gördüğünüz bu panel üzerinden gerekli ayarlamaları da kendi istediğinize göre yapabilirsiniz. Mesela şimdi sol tarafta gördüğünüz P O I Search kısmına İstanbul yazıyorum ve tıklıyorum. Böylece harita direkt olarak o bölgeye zoom yapıyor. Haritaya baktığımızda şu an İstanbul lokasyonunda Malkoçoğlu ve Anıl Çelik isimli iki oyuncunun gezdiğini görüyoruz. Mesela harita üzerinde örnek olarak iki ayrı sunucunun trafik farkına bakalım. Şu anda kırmızı renkli çekici simgelerini görüyorsunuz. Simülasyon birdeki akış bu. Simülasyon ikiye tıklıyorum. Gördüğünüz gibi resmen boş ve trafiksiz. Arkadaşlar genelde zaten simülasyon bir ve ProMods en fazla yoğunluğa sahip serverlardır. Bakın mesela ProMods'a tıkladığınızda en yoğun bölge Kirkenes maden yolunun olduğu bölgedir. Zaten iki tane lokasyon aşırı ilgi görüyor. Bir tanesi Duisburg Calais yolu, diğeri ise Kirkenes maden yolu. Eğer daha önce bu bölgelerde oynamadıysanız mutlaka ilk işiniz bu olsun. Bir de oyuncu aratmayı göstereyim. Leven yedi yüz elli sekiz diye birini gördüm. Haritayı başka bir noktaya kaydırdım. Şimdi sağ üst kısmı oyuncunun adını yazıyorum. Ve ismine tıklıyorum. Gördüğünüz gibi harita direkt oyuncunun bulunduğu noktayı ortaladı. Hem adını yazdığımız oyuncuyu gösteriyor hem de çekici simgesini yeşil renkli yapıyor. Böylece harita üzerinde kolayca takibini yapabiliyorsunuz. Farklı bir özellik daha göstereyim. Yine haritada gördüğüm bir oyuncunun adını yazalım. Cedric sıfır beş on dokuz yazdım ve tıkladım. Bakın yine çekiciyi yeşil renkli yaptı. Artık takibimizde. Sol üst tarafa bakarsanız kullanıcı detayları diye bir bölüm geliyor. Bu alanda oyuncunun I D'si üzerine tıkladığımızda TruckersMP profili karşımıza gelir. Açılan sayfada ise TruckersMP I D'si, Steam I D'si ve varsa profil resmi gözükür. Bunlar önemlidir. Peki neden? Eğer Steam üzerinden arkadaş olarak ekleyecekseniz Steam I D'si yazıyor. Ya da TruckersMP üzerinden bir oyuncuyu şikayet edecekseniz kolayca TruckersMP I D'sini de görebiliyorsunuz. Ben şöyle söyleyeyim, biz ekip olarak Truckers M P'ye girdiğimizde mutlaka ama mutlaka bu canlı haritayı açarız. Bize çok fayda sağlıyor. Sizlerin de bu özelliği aktif olarak kullanacağını tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde Truckers M P'yi sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur.
Eğer ki anlamadığınız, çözemediğiniz bir konu olursa bize yorum bölümünden yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Değerli oyuncu dostlarım, bu haftaki videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Elimizden geldiğince oyuncular için faydalı olacak bilgi dolu içerikler üretmeye çalışıyoruz. Hedefimiz Türkiye'nin en iyi oyuncu kanalı olmak ve bunu sizlerin desteği olmadan başaramayız. Çıkmış olduğumuz bu zorlu yolculukta bizlere destek verebilirsiniz. Yapacağınız sadece kanalımıza abone olmak ve izlediğiniz bu videoyu beğenmektir. Eğer bu videoyu bir arkadaşınızla da paylaşırsanız desteğiniz katlanarak büyür. Önümüzdeki hafta yeni bir video içerik yayında olacak. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.